İlmin Mavisi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle geri dönüşüm yapacağız. Gerekli malzemelerimiz evde bulunan herhangi bir ipinizden pamuklu bir ip tercih etmeniz ve havlu kağıdın bitmiş olan rulosunu iki parmak kalınlığında kesip bu şekilde bir halka edinmiş olacaksınız. Ben sizin için bir örnek hazırladım. Şöyle göstereyim. Dilerseniz anahtarlık yapabilirsiniz bitmiş olan. Şimdi birazdan göstereceğim. Bağlamış olduğumuz kısımdan halkasını takıp anahtarlık da yapabilirsiniz. Böyle süs olarak da kullanabilirsiniz. Ben süs olarak kullanmayı tercih edeceğim. Size göstermek için bir tane örnek yaptım. Şimdi farklı bir renkten deneyeceğim. Ancak ipiniz eğer ince ise birkaç tane, şöyle göstereyim, birkaç tane ipinizi alarak da yapabilirsiniz. İpiniz kalınsa tek bir tane de yeterli olacaktır. Şimdi ipi kalın olan kullanacaklar için bir tane örnek göstereceğim. İpimizi ikiye katlıyoruz. Her birinin boyu bu kadarlı yeterli. İkiye katlıyoruz ve halkamızın içinden geçiriyoruz. Ve diğer ipi içinden geçirip düğümler hep yukarı bakacak şekilde düğüm şekilde böyle sıkılaştırıyoruz. Rulomuz tamamen kapanana kadar devam ediyoruz. Şimdi ben sizin için farklı bir iple deneyeceğim. Bu sefer kırmızı mini bir şapka yapacağız. İpim ince olduğu için üçlü üçlü yapacağım. Yine aynı şekilde katlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi halkamızdan geçiriyoruz ve düğümü oluşturuyoruz. Ve devam ediyorum. Aynı şekilde ikiye katlıyoruz. 3 tane aldım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde devam edeceğim.
Evet, şu an bitti. İlmeklerimizi sıkılaştırıyoruz açılmaması için içerisinden geçireceğiz. Şimdi rulomuzun içerisinden geçireceğiz. Öncelikle bir kısmını geçireceğim. Şimdi diğer bölümünü geçiriyorum. Ve son olarak bu kısmını geçireceğim. Şimdi düzeltiyoruz. Bağlama ve bitirme aşamasına geldik.
Evet. Şu anda tamamen olmuş durumda. Şimdi iki tane ipimizle sıkıca bağlayacağız. Sıkıca düğümümüzü atıyoruz ve diğer tarafına geçiyoruz. Diğer tarafından da bir kez daha düğüm atıyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Ve diğer tarafından tekrar düğüm atacağım. Şimdi şapkamızı eşit şekilde üst tarafını keseceğiz. Biraz daha kesmemiz gerekecek.
Evet, görmüş olduğunuz gibi ikinci minik şapkamız da hazır. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.